İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul. Ee, size yeni bir cihaz tanıtmakta olup NİKS yüz Pro. NİKS yüz Pro dört programlıdır. Gold altın, silver gümüş, kahve boşluk, water su. Düğmeyi buradan açıyoruz. Bu dokunmatiktir. Gümüş, bakı, e, boşluk, mezar, mahzen. Buradan da su. Su derken kuyu suyu. Tabii ki toprak altındaki çağlayandı, kuyu sularıdır. Bunları gösterebiliyor. dokuz volt pille çalışıyor bataryası. Antenler buradan sökülüyor, takılıyor. Antenler buradan sökülüyor. Elçiği buradan sökülüyor, açık kapanıyor. Güzel bir modeldir. NİKS yüz Pro diye yeni bir program, en çok tutulan bir programdır. Ufak, aynı zamanda cebe konulabiliyor. Ee, güzel. Şimdi bunun biz testini yap- yapacağız. Test derken arazi testi. Bunlar toprak altında oksitlenmiş altınları gösteriyor. Ama biz bunları size test amaçlı anlatıyoruz ve gösteriyoruz. Ee, bunları biz koyacağız, göstereceğiz test amaçlı. Bunlar toprak altında, tekrar söylüyorum, oksitlenmesi gerekir altın. Altın oksitlenmez de etrafı oksitleniyor. Onları gösteriyor bunlar. Alan taramalar, e, antenleri uzayabiliyor. Metraj derinlik alabiliyorsunuz. Kaç metre olduğunu. Bu böyle iki buçuk metre. Bir boğum açarsın beş metreye kadar gidiyor. Güzel bir cihazdır. Dediğim gibi dokuz volt pille çalışıyor. Dokunmatik NİKS yüz. Bunun biz test amaçlı sizlere göstermek amacıyla yaptığımız için tekrar tekrar söylüyorum. Biz bunları tekrar altını, gümüşü kendimiz koyacağız. Nasıl çalıştığını göstermek içindir. Şimdi biz size altını koyalım buraya. Gümüşü de koyalım. Ve onları toprak altında kapatalım. Toprak altında kapatalım. Ama tabii ki biz bunlar toprak altındaki oksitlenmiş gaz yayıyor bunlar. Gazlarla birlikte altını çıkar, çıkıyor. Bunu size test amaçlı tekrar anlatıyorum. Test amaçlı koyuyoruz ki göresiniz, bilesiniz diye. Bunlar altının vermiş olduğu gaz, gümüşün vermiş olduğu gazlarla çıkıyor. Tabii ki yeni koyduk pat diye bunlar şey olmaz. Yani. Şimdi biz onu gördük. Ben şimdi geriye gidiyorum. Aynı zamanda burada mineral taşlarımız da var. Minerale gitmez. Mineral, minerale gitmez. Mineral taşlar var.
Şurada altın düğmesini açıyorum. Altın düğmesini ters yönde tutuyorum. Sinyal veriyor. Düt düt diye ötüyor. O sinyalle altını burada gösterdi. beş metre sağa gidiyorum. Tekrardan bakıyorum. Ters yönden aynı istikamet alması lazım. Dönüyor. Tekrardan aynı yeri gösteriyor. Şimdi tekrardan beş metrede sola dönüyorum tekrar. Üçgen yapacağız bunu. Arkadaşlar üçgen. Üçgen yaparsak neticeye varırız. Ortadan gösterdik. beş metre sağa gittik. beş metre sola gittik. Tekrar aynı yeri göstermesi lazım. Yoksa aynı yeri göstermezse alamazsınız. Tekrar gidiyoruz. Aynı yeri gösterdi. Geliyoruz. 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 Tekrardan böyle tutalım. Evet, biraz daha ileri gideceğiz. beş metre sağa gideceğiz. Geliyor. Doğru gidiyor. Üstüne gidiyoruz. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Bunu kazıp bir bakalım. Altın olduğunu gösterdi. Şimdi gümüş testini yapacağız aynı şekilde. Gene örttük. Hep açıkta yapıyorduk. Şimdi bu sefer kapalı yapalım dedik. Şimdi gümüşü alıyoruz. Silver aldık. Gümüş. Tekrar ben gidiyorum. Mineralden etkilenmeyen bir cihaz. dokuz voltluk. Şimdi ters yönden tutuyorum. Gümüş gösterdi. Gümüş bu tarafı gösterdi. Şimdi tekrar beş metre sağına giriyorum. Üçgen yapıp aynı yerden bölgeyi almamız lazım. Evet, gene aynı yön bu taraf. Şimdi beş metre sola gideceğiz. Buradan bakalım.
Evet. Bu tarafı gösterdi. Ortadan yapacağız şimdi. Üç yerden almış olacağız. Burada gösterdi. Altına gümüş arıyoruz şimdi. Tekrardan tutuyoruz. Evet. Şimdi bir daha yapalım. Bu istikamette gidiyoruz, gidiyoruz. Yanına yaklaştık. Kendi etrafında dönmeye başladı. Şimdi arkadaşlar üstüne geldiği zaman kendi etrafında dönüyor. Açalım gümüşü. Bunlar biz test amaçlı, tekrar tekrar söylüyorum. Test amaçlı yapıyoruz ki nasıl çalıştığını, nasıl olduğunu millet görsün diye. Bunlar ev gibi ortamlarda çekmez. Arazilerde testini yapabilirsiniz. Evet. Gümüş. Gümüş. O bu tarafta da mineral taşımız vardı. Ona gitmedi. Orada görmüş oldunuz. Şimdi bu cihaz Niks yüz Pro. Ufak tefek cebe konulabiliyor. dört programlı. Altın, gümüş, boşluk, su. dokuz volt pille çalışabiliyor. Elçikler sökülebiliyor. Antenler sökülüyor. Güzel bir cihaz. Şu anda bunun kış kampanyası yaptık. Fiyatı bin beş yüz liradan bin iki yüz elli liraya düştü. Elektronik dijital. bin iki yüz elli lira. Kış kampanyası. Önümüzdeki Mayıs'a kadar bin iki yüz elli lira. Niks yüz dört programlı. Cebe konulabiliyor. Güzel bir cihaz. Altın, gümüş, bakır. Dokunmatik. İyi bir cihazdır. Ee, hedef yerimiz kırk senelik firma. Hedef Dedektör Karaköy'de. kırk senelik firmadır. Ee, güzel bir cihaz. Elektronik. Ee, bununla rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, pil bittiği zaman değişebiliyor.
Ee, bu aynı zamanda boşluk, mezar, mahzen arayabiliyorsunuz. Ve su da arayabiliyorsunuz. Water diyor. Bu suyu da toprak, e, kuyu suyu. Tabii ki bidon suyu değil orada hazır. Çağlayan. Yani işlenmemiş su, çağlayan kuyu. Bu tip yerlerde suyu rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır. Hedef Dedektör kırk yıllık firma olup iki yıl servis garantileri vardır. Tecrübeli bir firmadır. Türkiye'nin ilk alan taramacısı. Tabii taktikleri çok oluyor bunların ama hepsi merdiven altı, orada burada çıkıyor. Siz kırk yıllık firmadan şaşmayın. Garantisi iki yıldır. Herhangi bir sorun olduğu zaman yirmi dört, e, sabah dokuzdan akşam dörde beşe kadar açıktır. Konuşabiliyorsunuz rahatlıkla. E, iyi bir şeydi. E, cihaz, hedef dedektör. E, teşekkür ediyoruz size. Tekrar bekliyoruz.